Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onaylı Trap. Size çok teşekkür ediyorum. 22 abone olduk. Her şey sizin sayenizde. Size çok teşekkür ediyorum.
Beyimizin vardığı bu kararı
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizin için 58 video çektik.
Ya ne edeceğiz?
58 video. O 22 abone kesinlikle efekt değildir. Gerçek arkadaşlar.
Şunu hatırlatmak istiyorum.
Arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde oldu bu.
Benim sözüm beyimizin sözüdür.
En beğendiğiniz short şu oldu. Diğerlerinden en beğendiğiniz Kafkas İmparatorluğu oldu. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Yani şu an kaç görüntülemeyiz kanal? 1723 görüntüleme. Bu da sizin sayenizde arkadaşlar. Bu da sizin sayenizde. Ama ne diyeceğimi bilemiyorum. Her şey sizin sayenizde oldu. Onaylı Trap 22 abone oldu. 22 aboneyle 31 abone yapmak için devam ettirecek. Devam ettirecek diyenler oradan like butonuna atom bombası atın yani. Atom bombası atın. Like butonuna atom bombası atın. Parçalayın. Atomlarını ayırın. Atom bombasına ateşli tıklama yapın yani. Ateşli tıklama. Flash tıklaması yapın yani. Arkadaşlar, sizin sayenizde oldu bu. Film çektim. Filmin devamı gelmeyecek arkadaşlar. Durumum yok. Bunlar öldü arkadaşlar. Artık devam edeceğiz. Anlaştık mı? 22 abone 31 abone yapmak için devam ettireceğiz. Birçok videoda yüzümü gösterdim ama hadi bakayım lan. Bekleyin lan. Bekleyin lan. Bu yaptığınızın şerefine bir daha yüzümü gösteriyorum lan. Hadi bakayım, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bu sizin başarınız, benim başarım ve bu başarıyı 31 abone yapmak için devam ettireceğiz. Hadi bakayım, görüşürüz.
Savunmada işte yapalım.